Her yaz tatilinde dedeme yardım etmek için bir ayımı köyde geçirirdim. Sabahları tarlada çalışır, akşamları kafa dinlemek için dolaşmaya çıkardım. O günde her zamanki gibi akşam dolaşmaya çıkmıştım. Her şey normaldi. Yıldızların gökyüzünde parıl parıl parladığını izlemek bana huzur veriyordu. Bir süre sonra bu huzur giderek yerini huzursuzluğa bırakıyordu. Birinin beni izlediğini hissediyordum. Hem de çok yakından. Arkamı döndüm, yol tamamen boştu. Etrafıma bakınmaya başladım ve onu gördüm. Yolun kenarındaki ahşap evin penceresinden bana bakan bir gölge. Buna hiç şüphe yoktu. Doğrudan bana bakıyordu. Buna emindim. Gitmek istedim. Oradan koşarak uzaklaşmak istedim ama yapamadım. Hareket edemiyordum. Tek yapabildiğim bana bakan o gölgeye bakmaktı. Gölge aniden evin içinde hızlıca dolaşmaya başladı. Kapıyı açmaya çalıştı. Açılmayınca vurmaya başladı. Var gücüyle kapıya vurduğunu duyabiliyordum. Korkudan yere düştüm. Artık hareket edebiliyordum. Vakit kaybetmeden kalkıp eve doğru koştum. Arkamdan gelen vurma seslerini hala duyabiliyordum.
Ne oldu, nedir bu halin?
Dedeme olan her şeyi anlattım. Anlattıklarımı duyunca dedemin yüzündeki dehşeti görebiliyordum. Hiç vakit kaybetmeden polisi aradık. Polislerin gelmesi uzun sürmedi. Geldiklerinde onlara başımdan geçenleri anlatıp evi gösterdim. Önce kapıyı tıkladılar. Ses gelmeyince kapıyı kırdılar. Kapı kırıldığı anda çevreye keskin, mide bulandırıcı, çürümüş et kokusu yayıldı. Karanlığın içinden çıkarılan ceset torbası ambulansa taşınırken polislerden biri yanıma gelip içerideki cesedin uzun süredir orada olduğunu, tanınmayacak hale geldiğini söyledi.
Yarın karakola gelip ifade vermemi hatırlatarak gittiler.
Eve dönünce dedem, bugün çok şey yaşadığımı ve gidip dinlenmem gerektiğini söyledi.
Ona hak vererek gidip yattım. En azından yatmayı denedim. Bir türlü uyuyamadım. Orada yaşadıklarım aklımdan çıkmıyordu. O gölge sanki o evden çıkmak istiyor gibiydi. Orada neler dönüyordu. En sonunda merakıma yenik düşüp o eve tekrar gittim. Belki de yapabileceğim en büyük hatalardan biriydi. Eve geri döndüm. Polisler kapıyı kırdığı için kolayca içeri girdim. Ev sessizdi. Ürkütücü derecede sessiz. Her şey normal görünüyordu. Hiçbir şey olmamış gibiydi. Pencereye yavaşça yaklaştım ve gördüğüm şey karşısında dehşete kapıldım. Göğsüm sıkışmaya, nefesim daralmaya başladı. Korkudan titriyordum. Camdan kendime bakıyordum. Gölge bendim.